Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte saklambaç oynuyoruz Minecraft'ta. Yanımızda takım elbiseli oyuncu ve Anka Lady var. Pişt.
Merhaba.
Merhaba.
Ah.
Merhaba. Gel gel parkur yap ha.
Na
Nerede?
Ta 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 ta.
na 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 na.
Burada mı yapılıyor?
Gel gel gel.
Oy. Lan havada biri bana vurdu ha. Bak aşağı düştü.
Oha.
Aa.
Anka bir el at ya.
Neyle atacağım sana? Tepelen tepelen.
Lan ne TP?
Tekme atayım.
Burada TP mi?
Allah.
Şu masanın ayağına düşeyim bari. Oradan da şöyle düşer.
Koş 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 koş.
Şuradan şöyle düşer. Şuradan şöyle yapar. Adam önündeki adam çıktı.
Bak ya.
Saklambaç, buradaki saklambaç biraz farklı. Birazdan oynarken göreceksiniz zaten.
Girdik.
Girdim.
Girdik. Bakayım hangi eşyayım? Fener. Hadi bakalım.
Ben çalışma masasıyım.
Kafama da feneri koymuşlar.
Ben de.
Oo. Geniş.
Abi şöyle doğaya doğru bir açalım da bizi bulamasınlar kolay kolay.
Bence bulacaklar kolay kolay.
Vallahi 10 saniye kaldı.
Ya. Koş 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 koş.
Evet, iyi şanslar dedi ve başla. Abi yanımdaki odun kim?
Şu anda ben görüyorum karpuzları tokatlıyorlar. İçinizde karpuz olan var mı?
Yok.
Çalışma masasıyım ben.
Ben de çalışma masasıyım. Ne çok ortak yönümüz var.
Ben de fenerim.
Kafamın üzerinden geçen sen miydin acaba?
Bak kafanın üstündeyim şu an.
Ha çok iyi. Öyle kalsana, merak ettim ne olacak. Kesin bulurlar bizi. Bak bak geldi geldi. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç nedir ya?
<laughs> Kaç kaç.
Gelmemiş gelmemiş.
Evet, heyecanlı dakikalar.
Gelmemiş. Niye action yaratıyor ki?
Bak sen üzerimde duruyorsun ya, benim görüşüm kapanıyor biliyor musun? Bak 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 üzerimde yalnız diğerine nazaran birbirimizin üzerine kilitlenebiliyoruz.
İyi.
O güzel.
Allah. Dur dur dur. Dikkat et dikkat et.
Şu an heyecanlı dakikalar.
Ben görmüyorum görmüyorum.
Oğlum hepiniz doluştunuz buraya. Git lan.
Üst üste durdular bizim ha. Çekilin ya, görmüyoruz. Ha, çekil git be.
Lan şuradan atlasın. Evet, bize kılıç verdi.
Aha, kılıç verdi. Dalıyor muyuz?
Abi aynı anda dalacağız. Tamam, biri gelirse.
Tamam dur orada Oğuz. Yalnız üzerimde durma ha.
Anka yukarı çıktı. Anka bir tanesi yukarıda.
Tamam. Bizim yanımıza gelsin. Bekle sen orada. Görmüyorlar abi. Bayağı şey soft trick oynuyorlar.
Ben elimdeki kılıcı bıraktım bilerek.
Anka yanımızdaki adam öldü ya.
Aa.
Anka dalıyor bizimkiler.
Bak bak geldi.
Vur vur Anka vur. Oy uçtu gitti be.
Öldü. Öldü öldü.
Kaç kaç, ölmedi, tekrar geliyor.
Anka ne yapıyor? Ona dalıyor mu gıcıklığına sen?
Yo, ben dalmıyorum ki ona.
Ama çok çok lan.
Kütük dalıyor, ben kütük değilim. Aa, öldürdü beni ya. Yalnız bıraktın beni. Hani hep beraber dalacaktık.
Bana Anka'ya bak. Ne hale geldi. Şurada duruyor.
Aa ben de öldüm. Of ya.
Şurada.
Demiş. You are a holder. You will spawn it soon.
Ne diyor Anka bu? Ne diyor Anka?
Tamam.
Bir süre bekledikten sonra bizi de şey yapacakmış.
Hadi Anka bekleyelim. Şu an Oğuzhan'ın yerini biliyorsun sen zaten.
Bağalım. Biliyorum.
Gelmeyin lan buraya. Başka yer mi yok?
Bir süre bekledikten sonra ha, yaptı bak, gördün mü? Bizi de saldı.
Aynen seni yap.
Evet, bir yaklaşık 10-15 saniye bekleyince salıyor arkadaşlar.
Ankacığım biliyorsun bizi.
Ne?
Git. Gelme lan git. Git lan. Lan git. Lan git.
Anka nerede?
Hıyar seni bu.
Nerede Anka nerede?
Bak, aha gördüm. Aha da buldum.
Ya Anka bir gidin ya. Abi bir gidin harbi gidin. Bana niye gıcıklık yapıyorsunuz?
Seni vuracağım, seni vuracağım, gel buraya.
Anka git git. Benimle uğraşma Anka. Anka. Benimle uğraşmayın dayı oğlu ya.
Tamam be, tamam.
Al işte al, arkamdaki adam geldi al.
Tamam.
Tamam tamam.
Al. Bir dakika kalmış. 2 dakika kalmış.
Sen öl.
Adama yerimi gösteriyorsunuz ya.
Sen
Oğlum ben göster.
Ya sen sus, sen hiç konuşma ya.
öleceksin abi, biz avcı olduk ya şimdi.
Al işte ya. İşte kötü dostlarla oyun keyfi böyle oluyor.
<laughs>
Şimdi tabii ben de yakalanan kişileri bulmak için birazdan onlarla birlikte savaşmaya katılacağım. Ha, beni buldunuz, diğerlerini de bulun, tamam mı? Hani beni buluyordunuz ya. Hadi bekliyorum.
Ha, bulacağız inşallah.
Ha, tabii bulursun inşallah.
Ya beni öldürüyor.
Lay lay lay
Bak bak bak, takım biri vuruyor buradan. Şu karpuzu.
Aynen vuruyor.
lay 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 lay. La hala beni bir yere en sonunda spamladı. Ben birini göreyim bırakacağım abi gıcıklığına. Böyle gitsin.
Bu enteresan değil mi ya? Hangisi vuruyor bizi anlamadım ben.
Valla burada birisi vuruyor. Aa, şu vuruyor herhalde ya.
Şu.
Ne dediysen.
Aha şu hareket etti. Heh öldü.
Aha öldü.
Öldü.
O kadar vurduk vurduk ölmedi yalnız. Farkındasın değil mi?
Vallahi bir saat orada onunla uğraştık.
Bir karpuz daha ölmüş. Bir karpuz daha katledilmiş. Aa, gel.
Bunlar
Arkadaşım 30 saniye kaldı. Büyük ihtimalle ilk bölümü saklananlar kazanacak.
Elimizden gelen yaptık. O da öyle bir şey yaptı ya. İzlenim verdi.
harita büyük yani. Harita da büyük.
Nereden bir şey duyuyorum ama.
Lan gitme lan.
Kaçı?
Yakalayın şunu.
<laughs>
Aa.
Abi çok iyi oldu ya. Son dakikada biri koşuyor, tamam mı önümde?
Hı hı.
Ha?
Abi öldürdüm onu. Ben de dalga geçecekti aklı sıra. Şu an delirmiştir büyük ihtimalle kendisi. Çok iyi oldu.
Ya
Sağ, benim de arkadaşlarım çok şey olduğu için, yakın oldukları için beni buluyorlar hemen.
Rica ederim.
Diyorlar o sen de bana katılın falan diye.
aynen.
İlk turumuzda bu şekilde sonuçlandı. Bizim takımımız kaybetti. Maalesef bulundum yani. Bir dahaki turda daha da farklı bir yere saklanmayı düşünüyorum.
Hadi
Arkadaşlar Height 9'a beklerim sizi.
9.
girdik.
Evet arkadaşlar, geldik ikinci tura. Yine hepiniz şeysiniz değil mi beyler bayanlar?
Evet, ben saklanıyorum.
Ben de saklanıyorum. Ben bu defa ne olduğumu söylemeyeceğim ki bulamayın beni.
Aa, söylemeyeceğim. Bana ne? Gelip üstüme oturma da. Bu nedir ya? Bu ne ya?
Koş koş koş. Ulan hiç saklanamadım ha. Böyle hala ortalıktayım ben. Merhaba reis. Ne yaptın? Aha, ne haber lan? Piş, gitme lan, gel. Gel gel. Lan oğlum başkaları da mı var burada? Allah sizi kahretmesin.
Abi bu nesneyle ne kadar süre saklanabilirsin ki?
Ha.
Nasıl saklanabilirsin yani? Nereye saklanabilirsin?
Saklanamadın mı?
Hayır ya, üstüme oturma ama ya.
Ben mi?
Abi üstüne oturunca etrafını göremiyorsun ya.
Şöyle bekleyeyim de.
Sen nesin? Taş mısın?
Taşım taş taş üstüne olmaz Samet, git defol.
<laughs> Ya. Şş. Ya.
Bak karşıda televizyon var ya, televizyonun oraya kon sen de.
Samet daha demin ben ondan yandım oğlum. Git başka yere hemen.
Vallahi bir yere Heh.
Samet, dua et beni yakalamasınlar.
Gittim o kadar şey arkanın üstüne çıktı.
Hakikaten o kadar şey var, sen benim üstüme çıktın ha.
Aha.
Aha.
Geldi.
Ulan bu kütüphane nereye koy?
Evet, kılıçlarımız geldi.
<laughs> Kütüphane nereye gidiyor kanka?
Bak bak, benim üstüme çıkarsa vururum ha. Ben öldürürüm onu. Vallahi öldürürüm, billahi öldürürüm.
Elimizde kılıç varken görebiliyorlar mı?
Hayır.
Allah arkamda. Lan bırak dayı onu. Oğlum bırak.
Kaç! Kaç!
Ve Rip Han kanalı.
Yok, daha yazmadı, daha yazmadı. Ben ümitliyim.
Allah öyle bu bodozlama kaçıyorum yani. Kaçtığımı zannediyorum.
Ben şimdi merak ediyorum. Son dakika içine girildiği zaman acaba değişik şeyler verecek mi? Saklananlara. Hani ok mok gibi bir şey veriyor mu?
Lan.
Bilmiyorum.
Kanka şu an ortalıkta kaçıyorum biliyorsun değil mi? Millet benim peşimde, 10 kişi var, 30 kişi var peşimde. Vurmayın lan.
Ben sana sormadım zaten. Takım elbiseli oyuncuyla konuşuyordum. O daha klas.
Anka birisi dalarsa, dalırsa ya da artık neyse hemen kapışıyoruz.
Ee,
İkimiz dalalım.
az önce Han Kanal da aynı şeyi söylüyordu. Ben adama gidiyorum vuruyorum onlar kaçıyor. Ben vuruyorum onlar kaçıyor.
Abi vurmayın vurmayın.
Ben
Ana anam. Şimdi bunlar ne
Bak
aha öldüm.
diyordu?
Rip Han kanal.
İki tane taş taş üstüne bir şeyler saçmalıyorlardı öyle.
Aynen iki tane taş taş üstüne duruyoruz şu anda ve açık alandayız haberin olsun.
Tamam, ağzınızı burnunuzu bir kırayım.
Samet bence üstünden kalksan iyi olacak ha.
<laughs> Aynen Anka. Ama ne yapayım yer yok. Kusura bakma.
Hadi lan hadi. Başla başla başla. Arkadaşlar beni oyuna dahil edeceğiniz mi?
Samet ne kadar rahat. Ne kadar rahatsız ya.
Ya vallahi Anka şu an adam
İki tane taş taş üstüne de duruyor ve ortada duruyoruz biliyor musun? Sokağın ortasında duruyoruz şu anda. Herkes yanımızdan geçip gidiyor.
görmüyor. İki taş taş üstüne.
Hayır abi böyle köşede bir yerde dursak diyeceğim ki fark etmiyorlar. Normalde bildiğin ortada duruyoruz yani şu anda. Her insan evladı fark eder yani.
Abi
Kalp atışlarını yapayım.
Yanlışsam uyar. Bak yanımızdan 2, 3, 4. kişi geçti şu anda. Evet.
Bizi bilerek sona bırak. Sanki.
Bana da öyle gibi geldi ama fark ettiysen şu anda 1,5 dakika kaldı ve 6 tane saklanan var.
Vallahi az kaldı. Hadi bakalım. Bizi zor zor bulurlar ya bizi.
Aynen. İki.
Biz böyle taş taş üstüne.
Bana da öyle gibi geldi. <laughs> Oğuz halimizi bir görsen.
<laughs> Oğuz bulamaz. Bu
Abi o, halbuki var ya o kadar çok net belli bir yerdeyiz ki anlatamam sana yani. Öyle boşlukta duruyoruz. Bak yanlış yerde arıyorsun, içeride arıyorsun, dışarıda arayacaksın. Abi işini
içimiz dışımız bir.
kolaylaştırıyorum. Senin bana yaptığın muameleye yap bak ya. Hiç dinlemiyor bile. Ben şu anda seni görüyorum. Neredesin? Dur. Aa, dur uzaklaştın. Göremiyorum artık.
Allah. Kalp atışlarını biz yapalım bari. Hiç gelen yok.
Bum bum. Bum bum. Bum bum. Herkes kapalı alan arıyor ha. Biz böyle dışarıda iki tane taş taş üstüne. Duruyoruz öyle.
Hadi son 30.
Hadi bakalım. Samet kazanacak mıyız ya?
Ya bilmiyorum. Korkuyorum.
Değil mi? Böyle bir şey oldu ya. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Hiç. Ah öldüm. Son 10 saniye kala.
Samet kaçtım ben kaçtım ben kaçtım ben. Tamam kaçtım kaçtım.
Hadi Anka.
Hadi kazanacağım. Son 10 saniyede öldün ya.
Hadi kazan.
Çok üzüldüm.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ve işte kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık.
Samet geçmiş olsun kanka.
<laughs> Valla böyle kötü oldu biraz ya. Son 10 saniye.
Ha, galiba buradaydınız. Samet'in yarısı duruyor.
<laughs> Yarım duruyor mu?
Aynen kanka, yarısı duruyor. Evet. Anka Lady tek başına kazandı. Sağ olsun ilk turda bana küçük şaka yaptılar. İkisi birlikte ağzımı burnumu kırdı ama olsun.
Ben
Sonda yaptıkları taş taş üstüne adlı saçma isimli taktikle birinci oldular. <laughs> Ya gerçi Samet olamadı.
Ben son 10 saniye kaybettim.
Ben oldum. Ben.
Anka Lady birinci oldu.
Hayır. Ben feda ettim kendimi.
Lan ne feda ediyorsun oğlum, son 10 saniye kalmış. Kaçsaydın ya.
Kaç?
Tebrik edin beni. Tebrik.
Kaçamadım demiyordu, feda ettim diyor.
Tebrik ederiz.
Her neyse, Samet'in de taktiği bu demek ki. <laughs> Geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla saklambaç istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.